Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. PES 2-1 ana lig kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Arsenal ve West Ham maçlarımız var, görüyorsunuz. Geçenki bölümde City ile beraber kalıp Everton'da 2-1 yenmiştik deplasmanda. Şu an ligde 3. 39 puanla. Şimdi kritik Arsenal maçına geçiyoruz. Arsenal'da 5. sırada görüyorsunuz. Emirates'e gideceğiz bu maç. Bakalım oyun planına. Bu maçtan sonra transfer teklifleri açılıyor arkadaşlar. Transfer sezonu açılıyor. Birkaç futbolcu sattım, onları da gösteririm maçtan sonra. Kadromuz böyle iyi. Formalara bakıyoruz. Büyük ihtimalle biz beyaz formayı giyeceğiz. Evet, beyaz formamızı giymişiz. Başla vuruşu deyip başlıyoruz. Ve Emirates'te maça başlıyoruz. Emirates Stadyumunda Arsenal deplasmandayız. Kapalı bir hava var. Kritik maça çıkmak üzereyiz. Arsenal 32 puanda, biz 39 puanda, aramızda 7 puan fark var. Bu maçı kazanmamız gerekiyor çünkü yani diğer takımlar kaybetmiyor. Liverpool ve City kaybetmiyor şu an. City zaten aldı başına gitti. 6 puan oldu fark. O yüzden hatasız bir şekilde gitmemiz lazım. Ve City'nin ve Liverpool'un puan kayıplarını bekleyeceğiz artık. Bu arada arkadaşlar aklımda şey var. Maddison satıp onun yerine 2-3 tane futbolcu almayı düşünüyorum. Onun yerine sağlam futbolcu. Çünkü Maddison'dan hiç memnun değilim. Çok kötü ya. Pasları kötü. Fiziksel teması kötü. Bana sağlam güzel bir futbolcu lazım onun oraya. Aklınızda güzel bir futbolcu varsa bu arada söylerim. Ben de şut çekeyim bir tane. Dışarı gitti. Güzel denemeydi ama dışarı gitti. Davies. Dikkat olun. Güzel. Pas Hakan. Çek Hakan. Evans. Çağla bu maçta da yok zaten, biliyorsunuz, cezalı. Geçenki maçta kırmızı. Güzel. Evans! Ne geziyorsun lan sen burada? Adam stoperden geldi ya. <laughs> Hadi aslanım. Güzel. Güzel pas. James Maddison. Ver Vardy'ye. Vur Vardy. Hadi be. Kaleci Leno. İyi dönüp vurduk da kaleci tuttu. İyi geliyor şu an. İki şut. Yatakla buluyoruz. Maddison'da kullandık korneri. Kaleci çok rahat kontrol etti. Hakan'la kullanmamız gerekiyor ya. Şunları bir unutmaya, ayarlamayı unuttum arkadaşlar ya. Free kick, mirkick gibi Hakan'a vermek lazım. Evans.
Ters kanada hemen Ricardo Pereira'ya. O da Cengiz'den Madison'a. Madison'dan Tielemans'a. Tielemans kaleci. İkidir şutlarla zorluyoruz. Leno'yu zorluyoruz ama bir türlü golü bulamadık. Hakan'ı alalım şuradan biz. Hakan'la ortaya açıyoruz. Tielemans'a doğru vuramadık. Davis. Hakan tekrardan ortaya. Cengo'ya doğru, o da vuramadı. Aubameyang'da Pereira'da baskı yapıyoruz. Arsenal'ı şu dakikalarda bayağı zorladık ama golü bir türlü bulamadık. Evans sen de aslanım, o çok güzel. Lan niye kaçıyor? Mal. Mal işte bu arkadaşlar. O yüzden bu adamı çıkarmak istiyorum. Abi nasıl yetiştiler Hakan'la? Hector Beller'miş ya. Tabii yetişti, adam uçuyor ya. Vardy. Hadi be. Biraz daha iyi kontrol gelse çok iyi pozisyon olacaktı ya. Arsenal biraz daha oyunu soğuttu şu an, yavaşlattı. Güzel. Mendy, Mendy, Mendy. Mendy bir saat pas vermedim be aslanım be. Oo. Abi işte bu ya. Bu kadar. Bir geliş attı ya. Bir şutlar ya. İlk şutu gol oldu adamların ya. Ya adamların ilk şutu gol oldu ya. Anlamıyorum ki ben, bu kadar da olmaz ki ya. Korner olsun. O tutarsa artık elinden yani. Vuramadım be. Vuramadım be. At gayreme. Ya abi Maddison senin Allah belanı vermesin Maddison. İndiremez Evans ya. 1-0 bakalım gel. Adana ilk şutu bakın izleyin. Yani ilk şut ya. O kadar oynadık oynadık gitti abi, gol yedik ya. Koş vardı koş. Arsenal'a yaramıyormuş bu taktik. Kaybederiz bu maç böyle biz ya.
Vardy, Vardy. Çok kötü bir şey yaptım Vardy ya. Çok kötü döndüm mü Vardy ya. Bir de yala Hakan bitmiş ya. Ah gene Hakan almayı unuttum. Cengo, Cengo. Güzel. Vardy'ye doğru ama kötü. Kötü pas. Çok kritik maçı kaybedeceğiz ya. Bende de hata var. O nasıl pas öyle ya? Ya nereye atıyorsun ya? Angut herif ya. Nereye attı ya? Şu an bitirdik adamla. Pas da yapıyor zaten. Bak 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 bak. Bizimkiler mal gibi izliyor şu an. Vallahi yetişti. Tuttu çekti ya şerefsiz ya. 10 defa tuttu çekti ya. Şuna bak ya. Kaç defa tuttu çekti. Şuna bak ya. Vuramadı ki adam ya. O nasıl vuruş vardı ya. Lan gelsenize ta adam. Ta neredeler ya? Ya nereye atıyorsunuz ya? Bak bak ta. Bir saat sanki. Ver onu gayrı. O nasıl müdahaledir abi ya?
Yanında izliyor bak. Yanında izleme eşek. Sana yanında izlediği mi oyunu adam alıyoruz biz? Yedik ya. Top istiyorsun koş İlhan Aço. Top istiyorsan koş. Kafayı yiyeceğim ya. Top istiyor koşmuyorlar ya. Yok abi bizim maçta puan almam çok zor. Adam topu da tuttu. Allah belanı versin. Nasıl tutuyorsun onu sen? Artı iki neydi şerefsiz hakem. Orta sahadaki boşluğa bak ya. Ya yürü git ya. Ya yürü git oyun ya. Vallahi yürü git ya. Hiçbir şey yaptırmadı bize ya ikinci yarı ya. Çok sinirim bozuldu şu an ya. City de kazanmış zaten. Chelsea de kazanmış. Herkes kazanmış. Liverpool kaybetmiş. Kötü oldu ya. Ve arkadaşlar yeni transferlerimiz geldi. Ahmet Kutucu transfer ettim. Gördüğünüz üzere 74'lük. Galatasaray kariyerinden bilen biliyordur zaten. Sonra Gray'e gitti. Onu sattım, haberiniz olsun. Oyun planına girip Ahmet Kutucu bir yedekleri alalım. Şeyden daha çok iş yapacağına eminim yani. İlhan Açı'dan daha fazla iş yapacağına %100 eminim. Onun için onun yerini alacağım. Çağlar'ı Ndidi yerine alalım. Ndidi buraya alalım. İlhan Hoca'yı da yedeklere çıkaralım. Fofana'nın yerine. Kadro bu şekilde iyi. Eğer Maddison'ı satabilirsem oraya bir futbolcu alacağım. Sonra birkaç tane de aklıma futbolcu, onları da alacağım. Eğer Maddison satılırsa arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şimdi biz West Ham maçımız var, ona doğru gidelim.
Ve West Ham maçına başlıyoruz arkadaşlar. Kadromuza bakıyoruz, oyun planına. Vardy moral bozukmuş. Onu çıkarıp onun yerine Ahmet Kutucu alıyoruz. Ben Ahmet Kutucu göremedim bir ara. Nereye gitti bu diyeceğim. Vardy moral çok düşmüş. O yüzden onu hiç oynatmayalım bu maç. Albright'in yedeğe girsin. Kadro böyle iyi. Formalara bakıyoruz. Beyaz formamıza başlıyoruz. West Ham'da Olimpik stadındayız. Deplasmandayız. Galiba Olimpiyat stadı. Londra Stadı. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Bir maç affetmemiz için kendimize. Artık ligin ikinci yarısı başladı biliyorsunuz. Sezonun ikinci yarısı. Ahmet Kutucu. Güzel pas. Maddison kalecinin üzerine. Forma numaralarını da değiştireceğim arkadaşlar bu arada artık. Onu da unutmazsam aklımda. Maddison. Maddison. Maddison yediler işte. Bu yüzden Maddison almak istemiyorum arkadaşlar. Satmak istiyorum. Çok fiziksel. Hemen yıkılıyor. Hemen gidiyor. Ya salla hocam salla. Düdük. Düdük ağızdan inmiyor ya. Nereye vuruyorsa. Ricardo Pereira. Veremedik ya. Tüh. Bak salağa bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Mal ya bu Maddison. Vallahi mal ya. Abi acilen şu adamı satmak istiyorum artık. Teklif eden de yok kimse ya. Transfer listesine koydum. Satabilsek iyi para edecek aslında da. Koş lan Davis. Koş lan. Koş lan. Sana kimse yetişemez. Koş. Ya kötü orta be. O kadar koştum bu muydu ya? Maddison beni bitirdin aslanım be. Bizi bitirdin be Maddison be. Vallahi bizi bitirdin Maddison. Sanki ayaklarını kırıyor bunlar da. Bu nasıl bağırırsa.
Ricardo Pereira içeri doğru daldı. İçeride bir güzel boşluk bulduk. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şu adam bizi kurtar ya Rabbim ya. Abi hiçbir şey yapmadım halde mal mal hareketler yapıyor ya. Offside ya Ahmet ya. Davis, Davis. Ahmet Dam tek at. Ben geleceğini hiç tahmin edemedim ona ya. İlk yarı etmek üzere artık. Hadi be. Kalecinin üzerine gitti Ahmet be. Çok iyi pas yapıyor ya West Ham. Hadi be Ahmet. Biz 80 diyecek. İlk yarı 0-0 bitti. Soğuk bir maç ilk yarıda. 2'de 2 çektik. Onlara bir şut çekti. Hemen ikinci yarı diyoruz. Başlıyoruz. Ahmet'i kaçırdık ama çok hızlı gitti ya. Bu maç zor, zor bir maç olacak. Bizim için belli oldu şimdi. Rakip çok pas yapıyor ya. Durduramıyoruz şu an. Madison'ı çıkarıp çift forvet mi oynasam artık ya? Acaba? Oyuncu değişiklik yapacağım ya. Şu salağı çıkaracağım artık, sinirim bozuldu. Sonra Cengo'yu çıkar. Ayazdo Perez olsun. Hakan'ı çıkar hakkınız varsa. Barnes'ı gel. Tamam. Değişiklik yaparım. Bir değişiklik yapmamız lazım yoksa Maddison. Ahmet! Hadi be. Çok iyi geldik de. Kaleci üzerine gitti ya. Tielemans kullansın oğlum. Daha iyi biliyorum şu an. Tielemans kullandı. Ya abi. Anlamıyorum ben ya. Hadi be, geçmedi be. Hadi lan. Ana baba günü oldu, şansımıza düşmedi önümüze bir top ya. Ya yürü git ya, yürü git ya. Bize mi verdin yoksa? Ya abi avantajın yok mu senin gerizekalı hakem ya? Vuramadım ya. Vurdurmadılar ya. Oo, gol sandım ha. Çok güzel geldik, yatamadık ya. Vallahi gol sandım. Biliyordum öyle bir şey olacağını ama deneyimledim gene. Adam tek attı yani. Hiç hata yapmıyorlar faul yapar. Top alırken kayarak biliyorsunuz. Çünkü o yapay zeka süper olması lazım. Hiç hata yapmaması lazım. Evet faul ben yaptım. Ben yapay zeka derim, ben yaparım faul. Çok sinir bozuk şu an ya. Abi bir faul yaparken de diyorsun. Yeter artık, bu da her yerde rövaşata deniyor. Niye faul vermedin lan? Avantajı faul vermedi o da rahat. Herhalde kendine geldi ya, vermek istemedi. At gayrı da içimiz rahat yap, biz de rahat yap ya. Her yerde rövaşata deniyorlar. Çekil ya, çekil ya. Abi.
Ya Ahmet ya. Şuraya atacak. Şuraya, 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 şuraya. Abi adamlar çok iyi defans yapıyor ya. Lan İlhan'a çok. Yes be! İşte bu be! Sonunda ya! Sonunda ya! İlhan Aço! İşte bu be! Çok şükür ya. Taraftarlar çıldırmış durumda. Görüyorsunuz inanılmaz bir gol sevinci var. Deplasman tribünü deliye dönmüş durumda. Kelehi İlhanaço hatayla affetmiyoruz be. Çok şükür be. Şurada hata bir kaptı topu. Şurada göreceksiniz arkadaşlar. Burada pas da veremiyordum az kalsın. Son anda. Son anda verdik orada pası da. Gene omuz atıp alacağı da az kalsın. Çok şükür ya. Bulduk 89'da İlhan Aço'yla. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Çift forvet iyiymiş aslında arkadaşlar. Bir dahaki sefer artık öbür maçı öyle başlayabiliriz. Ve 1-0 kazanıyoruz. Çok şükür ya. Çok şükür 1-0 kazanıyoruz. Bakalım öbür maçlar ne olmuş. İnşallah Liverpool City falan kaybetmiştir. City 3-1 atmış. City kaybetmiyor abi. Nasıl bir takım bu ya? Liverpool'da 1-0 yenmiş zaten. Tottenham yenmiş, Arsenal yenmiş, United yenmiş. Herkes yenmiş ya kısacası. Neyse arkadaşlar artık böyle bu kadar olsun. Videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.